Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en son Nether'a gitmiştik. Ender gözü için kasılmaya gitmiştik. Orada bulamamıştım. O yüzden on beş tane Game Mode'dan aldım. Niye? Hemen. Bu sefer bu bölümde End'i bulacağız. Onun için bir hemen bir kazmamızı da alalım şuradan. Evet. Çubuk alalım. Odun alalım. Ve şimdi hemen e, End'i bulmak için Nether'a yani şey şimşek kıza dönüşeceğim. Yanlış söyledim. Hemen hızlı bir şekilde bulabiliriz. Şimşek kıza dönüşürsem. Evet. Şimşek kız oldum. Hemen şunları alıyorum. Ve yola koyuluyorum. İlk bir evin üstünde nereye gittiğine bakacağım. Heh. Evet. Ve hop. Tamam, iki tane yolladım, inşallah kırılmaz. Bu tarafa doğruymuş. Hemen. Heh, ikisi de tamam elime geldi. Bir de yatak alayım. Hemen şuradan. Gerçi yatağa gerek yok. Aslında çok hızlıyım, o yüzden duramıyorum arkadaşlar. Hmm. Daha gece olmamış. E, gece bittikten sonra hemen yola koyulacağım. Böyle en normalde ben eski sürümde ende gidilmiyor diye biliyorum telefonda. Çünkü ben bunları atamıyordum. Denemiştim diye hatırlıyorum. Şimdi ama artık şu an atabiliyorum. Hemen böyle hızlıca gidiyorum. Gidiyorum. Şu an harita yüklenmedi. O yüzden böyle hemen bir tekrar atıyorum. Hop. Ve hala benim gitmemi söylüyor. Burada bilmeyen varsa nereye doğru ilerliyorsa demek ki portal oradadır. Burada ben bir yay ok falan da almadım yanıma ama onu nasıl yapacağım? Kılıcım, kalkanım var.
Oradan blok toplarım ya da artık nasıl yaparsam uç, uçan bir karakterle falan uçarım. Ondan sonra da kırarım. Böyle düşüneceğim. Su kovası almadım ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü çok güzel bir modumuz var. Şimdi hemen hop attım. Nereye doğru? Gözü göremedim ben. Nerede kırıldım ki? Göz nereye gösterdi onu göremedim maalesef. Şu an kırıldı mı kırılmadı mı onu da bilmiyorum. Şurada hemen bir tekrar deniyorum. Buraya doğru gösteriyor. Kırılmasın. Kırıldı maalesef. on üç tane kaldı. O diğerini göremediğim için. Şimdi hala buraya doğru gideceğiz. Şimdi hop hemen bir şimşek kız olduğum için hemen gidiyorum. Hop şu şurada bir kıralım. Heh. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Orada zaman kaybetmemek için hemen kırıp geldim. Şimdi şuradan şimşek kız olduğum için hemen hızlıca gideceğim ve portalın yerini bulacağım arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle gidersek. Bir dakika, harita yüklenmemiş. Şurası da bir yüklensin. Hemen. Burada bir köy buldum. Yağmalanmış bir köy. Zombiler falan var. Buradan da bir tane yatak alırım. Belki lazım olur. Şuradan geçti bu. Yanlışlıkla tıkladım yatağa ama inşallah sorun olmaz. Evimin yolunu çünkü pek bilmiyorum. Game mode açmam gerekebilir. Ama bunu da öldürdük hemen. Belki bir işime yarar, bir şey çıkar. Alalım. Bilmeyen varsa da aynı şeye sürekli basarsanız onu böyle toplar. Şuradan hadi geçtim. Tamam. Bir bakalım hala aynı yön mü? Bu sefer nereye gösterdi? Duvara girdi ama gözüm nerede? Gözü isterim ben.
Ne oldu orada? Onu göremedim. Hemen şunun tepesine çıkacağım ve tekrar atacağım. Bir hemen. Evet arkadaşlar, tepesine çıktım. Şimdi şu iki tane attım yanlışlıkla. Hala şu ikisi de mi kırıldı? Olamaz. Çok kötü oldu. Çok gözlem gitgide azaldı. Bakalım. Şöyle şöyle gidiyorum. Hala. Bakalım. Bakalım. Ne zaman geriye doğru gidiyorsa o zaman orada bir yerdedir. Şuradan bir oyunun bug'larını görmeye çalışıyorum ama hop, bir tane atalım. Hala burayı gösteriyor. Düş. Düştü, tamam. Suya düştü, aldım. E, hala bu taraftaymış. O zaman şuradan geçelim. Bir hemen şöyle geçiyor geçiyoruz. Allah'tan şimşek hızla hızlıca gidebiliyoruz. Hop, uf. Allah'tan çukura düşmedim. Düşseymişim bayağı derinmiş. Ölürdüm. Ee, şimdi hemen atladım. Bakalım. Nerede? Hala ileride gösteriyor. Şöyle gidiyoruz gidiyoruz. Çakıl falan çıktı önümüze. Şu harita yüklensin. Orada bir sandık var. Ben nereye? Portalın sandığıymış. Ben de hazine falan mı var diye düşünmüştüm. Güzel kılıcımız oldu. Kask güzeldir. Bir tane de obsidiyen. Bakalım. Kask çok kullanmayız ama kılıç iyi oldu. Yani ben ama elmas kılıcımız olurdu bizim. Öyle bir şeyimiz daha var. Hala ileride mi gösteriyor acaba? Bak, bir tane daha kullandım. Burada gösteriyor. Burada raylar çıktı be.
Mineshaft gibi bir yer herhalde. Şimdi bakamam. Ben şuraya doğru gidiyorum. Bakacağım, belki yaklaşmışımdır. Hop. Attım. Buraya doğru gösteriyor benim gözüm. Şimdi hemen şuradan şöyle gidiyorum gidiyorum. Bayağı bir uzaktaymış. Normal benim evimin dibinde çıkmıştı. Ben bu kadar uzakta olacağını düşünmüyordum. Hop. Hala gidiyor yani. Patlamasın, tamam. Güzel. Yani bunlar on tane toplamamın sebeplerinden biri de End portalının orası. Çünkü oraya da yerleştirmem lazım. Şuradan da kırayım, belki çubuk çıkar. O çıktı. Tamam. Harita yüklensin. Böyle böyle gideceğiz ve portalın yerini bulacağız. Onu hemen şuradan karşıya geçmem lazım. Hemen hop şöyle geçersek şuradan da devam ederiz. Hı-hı. Şuradan çıkalım. Hop hop. Zıplıyoruz. Hemen şimdi şuradan da çıkalım. Hop. Böyle hop hop. Artık bulmak istiyorum. Çünkü yerini hop, hala ileride gösteriyor. Acaba ne kadar ileride? Hı. Hemen bir yemek yiyelim çünkü acıktım. Hemen buradan gidiyoruz. İnşallah ben evim geri bulurum. Çünkü bayağı sıkıntı. Bir de yatağa tıklamadım. Tıkladım yanlışlıkla ben. O yüzden çok sıkıntı olacak. Ve Ender Dragon'u da öldüremezsek çok sıkıntı olur. Şimdi hemen bir harita yüklenmesini bekliyorum. Bakayım belki buradan görürüm. Buradan da belli de olmuyor ki. Hemen burada da aynı şekilde madencilerin yaptığı yerler var. Orada akşam olmaya başladı. Benim sorunumuz daha var. Nasıl yapacağım ben bu işi?
Eve dönmemin bir yolu var aslında. O da başka birinin oyuna girmesi. Ni Tamam. Devam ediyorum. Bakalım göz hala nereye gösteriyor. Attım gözü. Göz buraya mı gösteriyor? Göremedim. Bakalım. Burayı gösteriyormuş. Hmm, verdi. Neredesin? Gözü yerden alamadım ha. Evet aldım. Şimdi devam ediyoruz. Ama gece oldu. Ne yapsak acaba? Aman creeper'mış, ödüm koptu. O zaman madem yatağa tıklamıştım, bir daha da yatacağım. Hemen hop. Buradan yattık ve yolumuza devam edelim. Burada enderman varmış. Bu enderman'i de bir bulursam aslında. Neyse on tanemiz var hala. Devam ediyorum. Video bayağı da bir uzun oldu ama. Çünkü hala çok uzaktaymış. Ben şimdiye kadar buluruz diye düşünmüştüm. Bakalım. Geriye mi gösterdi bu? Nereye gösterdin? Buraya düşmüş. Ama bir daha göremedim. Tekrar bir atıyorum. Hala burayı gösteriyor. Nerede portal artık ben bilemedim. Buradan böyle yüze yüze aslında yüzen biriyle de geçebilirim ama kayıkla da yapabilirim. Kayıkla geçeyim ben burayı. Hemen bir şuradan. Gerçi ben niye bunları kaldırıyorsam. Bir hemen kayık yapacağım. Bir crafting table. Şuradan da bir. Ben bu video çok uzun oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.